Merhaba arkadaşlar, ikinci güne hoş geldik. Yine öncelikle şunu söylemek istiyorum. Buket'in göstereceği noktada ısınma egzersizlerimiz var. Bunları mutlaka yapalım. Bunları yaptıktan sonra bugün yapacağımız ikinci gün antrenmanlarına devam edelim. Yapmadığımız takdirde tekrardan söylüyorum, sakatlık riskini daha yukarıya gelir. Yani grupları hazır hale getirip antrenman aktivitesine başlayalım. Biz önden ısındığımız için direkt bugünkü antrenmanımıza geçiş yapıyoruz. Birinci hareketimiz direkt ayaktayız, duvar pozisyonunda. Birinci hareketimiz side leg raise. Dik bir açıdayız, gövdeyi öne ya da geriye getirmiyoruz. Kollarımız 90 derece bir açıda olmuyor, düz bir açıda, dirsekleri kırmıyoruz. Mümkün olduğu kadar dış yana doğru 15 tekrar, gövdeyi yana yatırmadan hareketli savurma yapıyoruz. Tam açıyı arkadan da size göstereyim. Öne ya da geriye çok yapmadan hareket mümkün olduğu kadar dışa doğru. Bunu eğer istiyorsanız, denge kombinasyonunuz iyiyse eğer, dik bir açıda sabit bir şekilde çok fazla yana yatmadan bu şekilde de durduğumuz yerde yapabiliriz. 15 çarpı 3 set. Hemen 15 tekrar. Diğer tarafa geçtik. 1, 2, 3, 4, 5. Mümkün olduğu kadar alabildiğimiz son noktaya kadar dışa alıyoruz. Dizi kırmıyoruz. Her iki dizimiz de kırılmayacak. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Set arası 15-20 saniye dinleniyoruz. 3 seti tamamladıktan sonra ikinci hareketimize geçiyoruz. Yine duvardan desteğimizi aldık. Leg raise yapıyoruz. Sadece öne doğru. Mümkün olduğu kadar yukarıya. Parmak ucumuz kendimizde. Bu ayağı savurduğumuzda bunda parmak ucuna kalkışımız yok. Sabit, dizi kırmıyoruz. Sadece ön 15 tekrar.
5,
Evet. Yüzden de göstereyim.
9,
10, 11, 12, 13, 14, 15. Diğer tarafa geçiyoruz. Yön değiştirdik. İki kişi olduğumuz için biz sürekli değişiyoruz görsel olarak size verelim diye. Yine dirsek kırık değil. Düz şekilde öne doğru. 1, 2,
3, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
9, 10, 11, 12, 13, 14,
15-20 saniyelik dinlenmemiz var. 3 sette bunu yapıyoruz. Set, başka bir sete geçtiğimiz zaman 30 ile 45 saniyelik bir dinlenme ile 3. hareketimize geçiyoruz. Back leg raise. Aynı pozisyondayız, dik bir açı. Yine dirseğimizi kırmadan destek alabiliriz. Dirseği kırmama sebebimiz kırdığımız takdirde yatışımız oluyor. O yüzden mümkün olduğu kadar dirseği kırmayalım. Çünkü kırdığımızda gövde açısını yatırmış oluyoruz. Aynı pozisyondayız. Bu sefer sadece geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gövdeyi yaparken öne doğru hareket etmiyoruz. Sabit. Sadece bu.
11, 12, 13, 14,
Evet. 15. Diğerine geçtik.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gövdeyi yatırmıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 çarpı 3 sette bu. 30 ile 45 saniye dinleniyoruz ve dördüncü hareketimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü hareketimiz sumo squat. Ayaklarımız mümkün olduğu kadar geniştir. Dizleri önce kırmıyoruz. Dik bir açıdayız. Gövdeyi öne ya da geriye getirmiyoruz. Ortada elleri birleştirdik. 90 derecelik bir açıya kadar oturduk. Tekrar yukarı dikildik. 10 çarpı 3 set sumo squat yapıyoruz. 1, 2, ayak parmak uçları karşıya bakıyor. İç ya da çok dış olmayacak.
4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara dinlenmeler. Yine 15-20 saniyelik bir dinlenmemiz var set arasında. 30 ile 45 saniye, hatta 1 dakikalık bir dinlenme ile 5. hareketimize geçiyoruz. Evet, 5. hareketteyiz. Three position lunge'ımız var. 3 pozisyonda lunge yapacağız. Öne, yana, çapraz arkaya. Her bölge 10'ar tekrardan olacak. 10'ar tekrardan bu bölgeleri bitirdikten sonra diğer tarafı da yapıyoruz aynı şekilde. Bunu bir set olarak kabul ediyoruz. Bunda 3 set yapıyoruz. Set araları 15-20 saniye dinlenmeli. Önce lunge'la başlıyoruz. Öne geldik. Ayağımız 90 derecelik açıda. Arka dizi kırmıyoruz. Tekrardan parmak ucuyla geriye itişimiz. Hep aynı taraf. 1, 2. Ne çok geride, içe doğru, ne de çok önde, dışa doğru. Bastığımız noktada öne doğru çöktüğümüzde şu açıyı yakalamış olmamız gerekiyor. Arka dizi mümkün olduğu kadar bunu yaparken tekrar sayımız çok olduğu için kırmamaya dikkat edelim. 5, 6, 7, parmak ucuyla geriye itişimiz var. 8, 9, 10. İkinci hareketimiz hemen yana doğru side lunge yapıyoruz. Evet. 1, 2. Koyduğumuz ayakta parmak ucu karşıya baktı. Mümkün olduğu kadar oturuyoruz. Dizimiz kırık değil. Parmak ucu karşıda. Gövdeyi öne ya da geriye değil. Dik bir açıda tekrardan yana itişimiz var. Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hafif öne geldik. Aynı pozisyondayız. Öndeki ayağımız sabit. Parmak uçlar karşıya bakıyor. Arka çapraza geldik. Arka çapraz karşıda bir noktaya bakarak üstüne doğru oturduk. Dizi kırmıyoruz. Parmak ucu karşıda. Gövde önde değil, dik bir açıda. Buradan tekrardan aynı pozisyona geri döndük. Evet. 1, 2, 3, 4. Gövdeye dikkat ediyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 hareketi ayakta bitirdik. Şimdi bir core serisine geçeceğiz. 5 hareketlik bir yerde karın hareketlerimiz var. Onun için de direkt yere yatıyoruz. 5 hareketten sonra yere oturduk. Bir core serimiz var. Total olarak 5 hareketlik arkadaşlar. 20 saniyelik. İlk hareketimiz crunch. 20 saniye dinamik şekilde hareketi yapıyoruz. 20 saniye dinleniyoruz. Elimiz ensemizde. Eğer boyun ve boyun sıkıntısı olan arkadaşlarımız varsa havluyla destek alabilir. Buket arkadaşımızın yaptığı gibi. Kalkabildiğimiz noktaya kadar kalkıp iniyoruz. Son noktaya kadar kalkmaya çalışmıyoruz. Yarım bir pozisyonda kalkıp iniyoruz ve sıkıştırma yapıyoruz. Evet. Hazır. 20 saniyelik dinamik hareketimize geçiyoruz. Hop.
Evet, 20 saniyelik dinlenmemiz var. 20 saniye dinlenmeden sonra Russian twist'imiz var. Ayaklar yukarıda, sağa sola gövdemizle dönüşümüz var. Evet, 20 saniye hareketli. Gövdemizle birlikte omuz açısıyla dönüşü yaptık. Tekrardan diğer tarafa dönüşü yaptık. Yani sadece el değil, gövdeyle birlikte dönüşümüz de var. Mümkün olduğu kadar ayakları sabit tutmaya çalışıyoruz.
Eğer çok sabit tutamıyorsak bizim için zorlayıcı oluyor.
Yani çok hafif bir hareketlilik olabilir. Eğer ayakta tutamıyorsak ayakları sadece gövdeyle hafif gövdeyi geriye yatırarak ayaklar yerde pozisyonda sağa sola dönüş de yapabiliriz. Aynen bu. Ayaklar yerde, hafif gövde geride. Buket arkadaşımızın yaptığı gibi sağa sola 20 saniye boyunca hareketli yapabiliriz. Dilersek de ayaklar havada bu şekilde de koyabilirsiniz. Evet, üçüncü hareketimiz airbag. Yani bisiklet yapıyoruz. Eller ensede, ayaklar yukarıda. Bir ayağı öne doğru uzattık, diğerini kendimize çektik. Tam çapraza, ters kol ters bacak şeklinde 20 saniye. Evet, dinleniyoruz. Dördüncü hareketimiz, yine sırt üstü yattık. Ayaklarımızı açtık. El ortada. Kısa kısa sıkıştırma 20 saniye boyunca. Ayakları biraz daha getir. Önce dizimiz biraz geride. Bu pozisyonu yakalayıp ayakları birleştirip birbirine paralel olacak şekilde ortada 20 saniye sıkıştırma. Evet, 20. Topuklara değme. Gövde hafif yukarıda, karnı sıkıştırdık, karın bölgesini sıkıyoruz. Sağa sola doğru topuklara değiyoruz. 20 saniye boyunca. Eğer boyun çok ağrıyorsa boyun bölgesini destekleyip dirsekleri açtık. Dirseklerden sağa sola doğru da hareket yapabiliriz. Eğer boyun ağrısı olan varsa, eğer yoksa ayak topuk içlerine doğru değmeyi de yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Bugünkü antrenmanın da ikinci gününde sonuna gelmiş bulunmaktayız. 20'şer saniyeden birer setlik karın antrenmanımız 5 hareketten yeterli olacaktır. Mutlaka antrenman sonunda kısa bir streç yapalım ki bir sonraki güne daha hazır bir halde gruplarımızı hazır hale getirelim. Sakatlık riskini de minimuma indirmiş oluruz. Evet, parmak uçlarından tuttuk. Yine bir 8-10 saniyelik bekleme. Mümkün olduğu kadar öne doğru geliyoruz. Parmak uçlarını kendimize çekiyoruz.
Birini içe aldık. Parmak ucunu kendimize doğru çektik. Eğer yetişemiyorsak ayak bilekliğimizden tutalım ama parmak ucunu kendimize doğru çekelim. Dirseğimizi dize bastırdık, sağ dizimize. Öne doğru, düz boşluğumuza doğru gelmeye çalışalım. Eğer parmak ucundan tutabiliyorsak ayak parmak ucuna doğru gelmeye çalışalım. Diğeri aynı şekilde eğer ayak bileğinden tutabiliyorsak orta düzleme doğru sol dizimize bastırdık, geldik. Eğer parmak ucundan tutuyorsak hafif çapraz ayak parmak ucumuza doğru geldik. Ayaklarımızı birleştirdik. Tabanlar birbirine paralel. Kasıklara doğru çektik. Dirseklerimizle bir 5-6 saniyelik bekleme. Bir 10 tekrar dinamik şekilde aşağı yukarı doğru sallıyoruz. Ayaklarımızı açtık. İki parmak ucumuzdan tuttuk. Mümkün olduğu kadar gövdemizi açısı dik postürde öne doğru kendimizi çekmeye çalışıyoruz. Ayak parmak uçlarını kendimize doğru, gövdeyi öne doğru itmeye çalışıyoruz. Şimdi sağa. Her bölgede bir 5'er 6'şer saniye bekliyoruz. Sola.
Bugün biraz daha açtım.
Evet. Şimdi hareketli olarak 10 tekrarda sağdan sola, soldan sağa doğru gidiyoruz. Ve 3 saniye bekledik. Sağdan sola doğru aynı şekilde ufak ufak esneyerek öne doğru 10 tane adımda karşıya gidiyoruz. 3 saniye bekledik. Sırt üstü yatıyoruz. Dizimizi kendimize doğru çektik. İçe doğru. Yukarı. Tam tersi. İçe. Ayağımızdan kendimize doğru çekerken dizden ittiriyoruz, unutmayalım. Yukarı. Yana aldık. Solumuzu mümkün olduğu kadar kaldırmamaya, aşağı basmaya çalışalım. Kafamız yerde. Boynumuzu kaldırmıyoruz. Tam ters yöne. Evet. 4'er 5'er saniye bitirdikten sonra ikinci gün antrenmanının da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Üçüncü gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.